İlk defa videoda ödev yapacağım şimdi.
Aa, arkadaşlar da ilk defa görecek yani Yankı nasıl ödev yapıyor.
Prens Yankı.
Yankı. Anneciğim ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Ne, ne oyunları oynuyor? Aa, küçük minik bir şeyler. Oyun mu oynuyorsun?
Hı hı.
İyi tamam ama bugün ee, ne oldu Yankı bugün? Neler oldu bugün? Bir merhaba de- demek ister misin arkadaşlara?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz. <laughs> İyiyiz arkadaşlar yerine Yankı cevap verdi. Yankıcığım anlat bakalım bugün neydi? Bugün, bugünden itibaren ne oldu?
Bugünden itibaren tatil oldu.
Evet, ara tatile girdiniz galiba.
Evet, dokuz günlük.
Evet. dokuz günlük. Oo arkadaşlar ne mutlu be. Tatilleri severiz. Hepimiz çok severiz. Yankı, peki bu tatilde ödevler falandır filandır yani. Ne durumda? Çok mu az mı nasıl?
Dört sayfa sadece.
Dört sayfa sadece.
Dört sayfalık tatil ödevi.
Dört sayfacık sadece. Yankı gerçekten mi?
Evet.
E çok az ödevin var. Aa harika, bol bol tatil yapacaksın galiba.
Şimdi hatta yapayım mı?
Ne?
Yapayım mı hatta?
<laughs> Hemen arkadaşlar siz de mi böylesiniz?
Sadece hafta sonu kağıdı.
Evet ama e, Yankı normalde hemen mi yapıyor ödevlerini?
Evet. Hı.
E
Yapıyorum ama şey bugün e, işimiz olduğu için geçe kaldı birazcık.
Heh. Ne geçe kaldı?
Ödevimi yapma.
He, geçe kaldı işimiz olduğu için diyor ama normalde arkadaşlara bir sorsana Yankı, onlar hangi gün yapıyorlarmış hafta sonu ödevlerini mesela?
Hangi gün yapıyorsunuz?
Evet, Yankı ne zaman yapıyor onu da öğrensinler.
Ben e, her zaman.
Okuldan geldiği gibi değil mi? Evet. Cuma günlerinden hemen bitirdiği zaman ödevini rahat ediyor sonra da değil mi Yankı?
Ha, anne şey de var.
Ne var? Ne var orada?
E, satranç turnuvası belki.
<gasps> Aa, satranç turnuvasında başarı belgesi. Üstün başarı belgesi hem de. Oo, Yankı kaçıncı oldun anneciğim satrançta?
Anne birinci, birinci oldum.
Gerçekten mi?
Ama e, birinci olmayanları yani birinciden beşinciye kadardı.
Bravo. Heh.
Öğretmen beş kişi seçti. Beş kişi, o beş kişiye de üstün başarı belgesi verdi ama e, diğerlerine üstün başarı belgesi vermedi. Sadece birinciden beşinci olan.
Sadece başarı belgesi. E harika. Olsun anneciğim.
Diğerlerine sadece başarı
Olsun. Herkes başarılı olduğu için başarı belgesi almış sonuçta değil mi?
verdi.
Evet. Yankı arkadaşlar satranç oynamayı gerçekten çok seviyor.
Ama ben iki tane.
Sizin böyle ilgi alanınız neler mesela? Satranç oynamayı sever misiniz? Ya da aa, ben satrancı çok sevmiyorum ama ben de şunu seviyorum dediğiniz şeyler varsa da değil mi anneciğim? Belirtebilirsiniz. E Yankı yavaş yavaş ödevlerine geçelim diyeceğim ama bu ara tatil ödevi dedin sen bana değil mi?
Neler? Evet, dokuzuncu hafta bu ama
Yankı ikinci sınıf arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi.
İkinci sınıf soruları, işte alıştırmaları falan.
Ama çantamda.
Ha, hafta sonu ödevi o da.
Hafta sonu.
Bu ara tatil o hafta sonu. E onu da görelim.
Yani bugün ödev o. Bugün ödevini göstereyim.
He, bugünün ödevi değil bu arka, bu ara tatil ödevi.
Bu tatil ödevi.
Yankı'nın asıl çantasında da hafta sonu, her hafta sonu yine böyle dört sayfalık bir alıştırma kağıdı var. Değil mi? Kitapçığı, küçük kitapçık diyebiliriz buna. İşte böyle yine Yankı. Burada okuma par... Ha, yo. Okuma parçası var mı dedim. Hayır. Farklı bir. Hangisinden başlayacaksın? Bunu mu yaparsın, bunu mu? Aynı şey sonuçta.
Hmm.
Sonuçta dokuz günün var. İkisini de yapabilirsin o dokuz gün içinde ama Yankı genelde ilk günden bitirmeyi tercih ediyor. Genelde.
Ben bunu tatilde yaparım ya.
Ha.
Daha tatilin ortalarında yaparım.
Ha tatilde. Ha bu arada.
Zaten tatil ödevi. O yüzden daha ortalarında.
Aa Yankı. Arkadaşlar size de tavsiyemizdir. Bol bol okuyun, kitap okuyun tatilde. Yankı da öyle yapacak çünkü, değil mi Yankı? Diğer kalan boş zamanlarında kitap okuyacak.
Öğretmen söyledi ki zaten.
İki tane kitap okuyacakmışsınız, öğrendim ben de.
Evet.
Evet.
İki tane kitap okuyacakmışız. Bir de ım, hikayenin haritasını oluşturacak.
Bir de harita oluşturmak ne demek? Hikayenin haritası nasıl oluşuyor ki?
Konusunu, sonra karakterlerini, olay, sonra yazarı, konu, zaman, evet onlar.
He. Karakterlerini, olay, olayın geçtiği yer. Ha, olayın geçtiği yer, zaman, onları yazıyor musun? He, öyle harita çıkarıyor mu?
Birazcık zor ama onlar.
Zor mu?
Zor geliyor.
Dur bakalım, daha hikaye kitabı almadık ama. Bence güzel iki tane hikaye kitabı alalım onlar için. Ne diyorsun?
Bence olur.
Alalım değil mi? Evdekilerin hepsini okudu Yankı arkadaşlar. Bir iki tane kaldı okumadığı ama bence yeni alalım. Değil mi Yankı?
Evet.
He, bence de yeni alalım. Bir değişiklik olsun yani. Yankı o zaman sen kalem kutunu falan istersen çıkar. Arkadaşlar siz başladınız mı bilmiyorum ama Yankı hemen başlasın artık yani, galiba başlayacak gibi.
Annem şu an.
Yankı sana bir şey sorabilir miyim? Ben bir şey soracağım.
Anne, şu an, dur.
Bir dakika.
Anne dur bir şey.
Bir dakika. Ben soracağım.
Anne, hayır, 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 hayır.
Ben, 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 ben. <laughs> Tamam söyle.
İlk defa videoda ödev yapacağım şimdi.
Aa, arkadaşlar da ilk defa görecek yani Yankı nasıl ödev yapıyor. Bakalım. Yoksa matematikten mi başlayacaksın Yankı? Matematik hesaplamalarını mı göstereceksin arkadaşlara?
Her şurada anlıyorum ilk sayfa olduğunu.
He.
Adı soyadı yazıyor çünkü. Orada anlaşılıyor ilk sayfa olduğu.
Ha. İlk sayfa oldu.
Burası da son sayfa.
O aynen öyle. Sıradan mı gitmeyi seviyorsun yani?
Evet. Burası bir.
E tamam. Ama ben bir şey merak ettim, onu soracağım.
İki.
Arkadaşlar da kesin merak ettiler. Şimdi hep birlikte bir Yankı'nın odasına gidelim. Gel bakalım Yankıcığım sen de gel. Evet. Bir gidelim bakalım. Bak şimdi Yankı'nın odasını yeni arkadaşlar biz biliyorsunuz değiştirdik, yaptırdık. Eski haliyle ilgisi yok, alakası yok yani.
Alakası.
Heh, alakasız çok güzel bir oda yaptık Yankı'ya. Biraz şuralar dağıldı biraz ama olsun. Şimdi Yankı'nın çalışma masası ilk defa çalışma masası oldu odasında kendine ait.
Toplayalım. Çok daha.
Şimdi sorarım size.
Kendi Evet.
Siz de mi böylesiniz arkadaşlar? Size de sormak istiyorum. Yankı sen de sor. Arkadaşlar böyleler mi? Senin gibiler mi acaba?
Senin derken?
Derken Yankıcığım burada koskocaman bir çalışma masan varken neden hala salonda ödev yapıyorsun sormak isterim. Acaba neden? Siz de mi böylesiniz arkadaşlar? Ve sebebini yazar mısınız?
Ha,
Neden böylesiniz eğer öyleyseniz?
bazen öyle yapıyorum. Ben
Neden anneciğim? Bazen evet kendi odasında gerçekten kapatıyor kendini, orada çalışıyor. Ama bazen de burada, neden burada olduğunu merak ettim ben de Yankı'nın.
neden söyleyeyim.
Neden?
Burası daha ferah. Orada böyle kapıyı kapatınca falan şey oluyor böyle daha darla.
Ha, biraz böyle bir sıkıcı mı oluyor?
Ben sıkıcı böyle. Eğlenerek yapamıyorum yani.
He, anladım.
Burada dar böyle.
Ha, burası daha hoşuna gidiyor.
Hı.
Anladım. Ha, sebebi oymuş yani. Ee Yankı.
Hem burası geniş ya birazcık.
Yankıcığım, sözlüğe ihtiyacın var mı? Vereyim mi onu da?
Söz.
Olabilir mi acaba? Orada bir kelimeler bir şeyler gördüm ben ama. Şunlar falan var ya.
Ha yok.
Yok mu? Tamam, gene de burada dursun ben. Bakayım. Yankı. Yankı, başka boyama kalemi falan ihtiyacın varsa onları da verebilirim.
Ha yok. Eş anlamlısı var.
Şurada. Ha, eş anlamlıları mı soruyor?
Eş anlamlı.
Bakayım buradaki konular eş anlamlı mı?
Ama
E hadi o zaman yapmaya başla bence. Hangi sayfadan başlayacaksan bence başlayabilirsin. Evet Yankı. Arkadaşlar ilk defa Yankı'yı ödev yaparken görüyorsunuz işte. Görenler el kaldırsın diyeceğim ama zaten değil mi? İlk defa görüyorlar bence. Evet.
bence de.
Evet bence de. Hadi bakalım şimdi bir soruyu oku anneciğim. Bir görelim. Hı, neymiş soru?
Şimdi okuyorum.
Yo ama sesli oku biz de duyalım.
Hayır.
Ama sesli oku biz de duyalım. Ama biz duymazsak hiçbir anlamı yok ki böyle.
Var.
Nereden göreceğiz?
Siz okuyun.
Ne? Siz okuyun diyor ya. Atatürk'e karşı hissettiklerimizi anlatan bir akrostiş çalışması yapalım. Akrostiş bak. Atatürk. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Yankı bana akrostiş şiir yazmıştı. Benim doğum günümde bana şiir yazmıştı. Yo, akrostiş değildi.
Normal şey yap.
Normal şiir yazmıştı aynen. Burada akrostiş yapmanı istiyor Yankı. Yani A ile başlayan Atatürk'e karşı hissettiklerini, duygularını anlatan bir akrostiş yazacaksın. Yani burada cümleler yazacaksın.
Buldum.
Buldun mu? Çok merak ettim. A ile başlaması gerekiyor. Bakalım ne gelecek Yankı, çok merak ettim be. Ay, Atatürk. Evet. Neyse Yankı bitirsin sonra bakacağım. Sürpriz olsun. Yankı şu an hissettiklerini şöyle duygulu, çok içten bir şekilde yazsın oraya bakalım. Bitti mi?
Yani bence siz okuyun.
Okuyabilir misin bir? Ya niye benim biz okuyalım?
Ya anne.
Arkadaşlar ya. Atatürk'ün olmasına çok mutluyum.
Evet.
Atatürk'ün olmasına çok mutluyum. Eğer Atatürk olmasaydı ne olurdu Yankı? Hı.
Yani kısacası bütün bütün dünya ele geçirilmiş gibi mesela kısacası.
He, ne olurdu anneciğim? Ha, kısacası düşman işgalinde olabilirdi hala, değil mi?
Evet. Evet.
Ülkemiz. Ee, bu şartlarda olmazdık.
Olmayabilirdi. Ele geçirilebilirdi.
<laughs> Evet. Hadi bakalım sıradaki T. İşte arkadaşlar bir dakika Yankı, bundan devam ediyorsun o zaman değil mi? Arkadaşlar Yankı'nın işte böyle gördüğünüz gibi bu tatil ödevi Bu daha basit oluyor galiba, değil mi Yankı?
Evet ya, bunlar
Ben de bu sayfalar daha bana az geliyor böyle. Sanki çok çabuk bitermiş gibi.
dokuzuncu hafta bunlar bunlar e, bir kitaptan koparıyoruz. Bunlar normal bize verilen şeyler.
He. He, bir de şey ya bu. Yankı baksana, şıklar var arkadaşlar. Doğru şıkkı işaretliyorsun. Yuvarlak içine alıveriyorsun. Yani yazmak yok bunda. Biraz daha daha hızlı bitiyor mesela şıklar.
Değil böyle daha.
Evet arkadaşlar, kaç yaşında kaça gittiklerini bize, kaçıncı sınıfa gittiklerini yazsınlar mı?
Ha tamam. Dur, tam doğru soru.
Heh, sor anneciğim.
Hmm. Dur, aklıma bir soru geldi.
Sor anneciğim. Arkadaşlar size Yankı çok güzel bir soru soracak şimdi. Evet.
Hı, dur. Okulda karşınıza çıkan en sevdiğiniz yemek ne?
Aa, en sevdiğiniz yemek.
Ama okulda karşınıza çıkan.
Ama okulda. He. Arkadaşlar okulda yemek yiyenler buna, evet, yemekhanede yemek yiyenler bu soruya, Yankı'nın bu sorusuna cevap verebilirler.
Yemekhane. Benim mesela ne sevdiğim?
En sevdiği dersi sorabilirsin mesela. Sizin en sevdiğiniz ders ne mesela?
Ha. Mesela benim spor veya şey olabilir.
Yankı'nın neymiş? Ney?
Drama.
Drama. Seviyorsun ikisini.
Yani üç tane var sevdiğim.
Ne? Diğerine?
Spor, spor dersi, beden eğitimi, sonra drama, bir de robotik.
Evet, beden eğitimi yani. Evet, drama dedin. Evet. Robotik. Hmm, güzelmiş. Matematik de vardı sanki.
Matematik yoktu.
Yok. <laughs> Arkadaşlar kime zor geliyor matematik? Bir parmak kaldırsın. Yankı aslında zor gelmiyor.
Bana zor gelmiyor.
Yankı çok eğleniyor, çok seviyor ama en sevdikleri arasında yine de onu saymadı.
En sevdiklerim değil de yani, yani en sevdiklerim diyorum ama şey, matematik en eğlendiklerimden.
He. Ne?
O derste eğleniyorum.
He, eğlenceli geçiyor. He.
Eğlenceli.
Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz dersleri yazabilirsiniz.
Spor dersi de eğlenceli.
Kaçıncı sınıfa gidiyor olduğunuzu yazabilirsiniz. Ara tatilde neler yapacağınızı da yazın lütfen. Yankı ne yapacak ara tatilde?
Çanakkale'ye gideceğim.
Evet, Çanakkale'ye gidecek Yankı, bakalım neler yapacağız, nasıl geçecek?
Ben gitmeyeceğim ya, sen de gideceksin yani.
Evet, birlikte gideceğiz tabii ki.
Ben nasıl gideyim sen?
Evet, neyse biz bu kadar böyle gevezelik yaparsak bu ödevler bitmez Yankı. O yüzden artık arkadaşlarımıza bir görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz. İyi tatiller diliyoruz.
Anne bu şimdi ara tatil videosuna benzer gibi bir şey oldu herhalde.
Evet, ara tatil videosu. Aynen, ara tatil ödevlerimizi yapıyoruz videosu. Hadi bakalım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
E, alkışlıyor.
Bay bay.